Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aslanımızın saç kısmına başlayacağız. Şimdi ilk olarak ben iki seçenek sunacağım size. Bir tanesi kafayı gövdeye dikip daha sonra ekim yapmak. Bir diğeri ise dikmeden ekim yapmak. İkisinin de zor bir yanı var. Şimdi saçı ektikten sonra şu şekilde ekiminizi tamamladıktan sonra bu saçları tamamen kenara doğru açıp boynuna öyle dikmek zorundasınız. Ama yok derseniz ki ben diktikten sonra ekeceğim. O zaman da şu kısımları ve arka kısmı ekmek zor gelebilir arkadaşlar. Ben birinci seçeneği kullanacağım. İlk önce ekimini yapacağım. Daha sonra şu şekilde saçları toplayarak şu kısmı kafa kısmına monte edeceğim. Şimdi hemen bir defter alıyoruz. Şu şekilde. Bizim kulağımızın uzunluğu yaklaşık 2 parmak. Defterimizde bu biraz büyük oldu. Bize öyle bir şey lazım ki arkadaşlar. 5 parmağı geçmemesi gerekiyor. Yani şuradaki 5 parmağı geçmeyecek ki ikiye katladığınız zaman tekrar çok fazla tıraş etmek zorunda kalmayacaksınız. Şimdi hemen bir parça bulalım. Sonra tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben böyle bir boş kutu buldum. Bununla devam edeceğim. Yatay olarak sardığım zaman çok fazla oluyor. O yüzden hemen şöyle dikey olarak sarmaya başlayacağım. Ve iki kısmından da keseceğim. İpimi sarıyorum. Bu arada ipim Nako Vizon. Daha sonra katlarını ayıracağım. Şimdilik bu kadar yeterli. Hemen şuradan orta kısımdan kesiyorum. İpimi tutuyorum ve ikiye katlayıp tekrar buradaki kısımdan da kesiyorum. Bu uzunluk benim için yeterli arkadaşlar. Bu şekilde saçı ektiğim zaman, hatta fazla bile uzun, mecbur yine tıraş etmek zorunda kalacağız. Hemen onları bir kenara ayırıyorum. Şimdi saçı ekerken arzu ederseniz iğneleyebilirsiniz. Arzu ederseniz de çizebilirsiniz. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Şu kısımdan alıyorum. Bir kurşun kalem yardımıyla çiziyorum. Ekim yaparken kurşun kalemi biraz daha dış kısımdan alacağız. Hemen şöyle yerlerini belirleyelim. Kaşın iki tane iki sık iğne yanından. Bunun da aynı şekilde. Bu sıradan aşağı ineceğiz. Aynı şekilde buradan da öyle.
Burası belli arkadaşlar. Hemen tepe noktasını şu kısımdan alalım. Siz de bunu bu şekilde göz kararı çizerek hazırlayabilirsiniz. Evet. Bu şekilde çizimimizi tamamladık arkadaşlar. Alt kısma gelecek. Şu şekilde buradan da birleşmiş olacak. Şimdi hemen saçlarımızı alıyoruz. İkiye katladım. Şu kısımdan ekim yapmaya başlıyorum. Bu şekilde ilk sırayı her bir parçasını bir tane ekerek devam ediyorum. Yukarıya kadar çıktık diyelim arkadaşlar. Geldik buraya. Tepe kısmına geriye doğru değil de yatay olarak bu şekilde yandan alıyorum. Aynı şekilde sırayı takip ederek ekimi tamamlıyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şu noktadan itibaren buradan geliyorsunuz. Burada birleştiriyorsunuz. Arka tarafı tamamen ekiyoruz. Ön kısmı dediğim gibi tamamen birer sıra alt kısmıyla birleştiriyorsunuz. Komple ekim yapıyorsunuz. Arka kısma geldiğiniz zaman arkadaşlar hemen şu şekilde göstermek istiyorum. Mesela buraya ektik. Buraya ekimimizi yaptık. Bir tane ilmek boşluk bırakıyoruz. Bir yana ekiyoruz.
Tekrar aynı şekilde bir tane boşluk bırakıyoruz. Bir yanına ekiyoruz. Bu şekilde sırayı tamamladık arkadaşlar. Yana doğru geldik. Sırayı tamamladık. Diğer sıraya geçtiğimizde, yani bir üst sıraya, bu sefer o arada boş bıraktığımız ilmeklerin bu şekilde aralarına batıyoruz. Hemen devam ediyoruz. Bir tane boş bırakıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Burayı da aynı şekilde. Üst sıraya geldiğimizde de bu sefer de şu kısmı arkadaşlar. Yine bunun da ara parçası oluşuyor. Hemen bu sefer bu aradan batıyorum. Ve bu şekilde ekimimi yapıyorum. Şimdi tamamen ilk önce ön çerçeveyi alalım. Sonra da şu kulak kenarlarını, arka kısmı tamamen dolduralım. Sonra devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde saç ekimimizi tamamladık. Oldukça sıkı bir kafa oldu. Önden görüntüsü bu şekilde. Yanları aldık. Şimdi sıra geldi kafamızı dikmeye. Kafamızı dikmek için arkadaşlar bir iki tane yöntem var. Aslında çok pratik. Hepinizin bir şeyler üreterek yapabileceği bir çözümler var. Mesela eski bir çorabınızı uç kısmını keserek bu kısma takarak bu şekilde açabilirsiniz. Ya da şöyle kıstırmalı tokalar var. O tokalarla bu şekilde saçları kenardan tutturarak, şurada bir tane daha olacaktı. Evet, saçları bu şekilde kenardan tutturarak ortaya mesafe açabilirsiniz. Hemen bedenimizi bu şekilde kafamızla birleştiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra da dikiyoruz. Diktiğimiz zaman zaten otomatik olarak bu ortaya gelecek. Bu şekilde püsküller de ön kısmı kapatmış olacak. Şimdi hemen kafamızı dikmek için bir kenara kaldırıyorum ve kuyruğumuzun yapımıyla devam ediyorum. Siz bir şey fark etmişsinizdir. Ben 3. videonun açıklama kısmına da yazdım. Ben burnu sarıyla başladım fakat hiç içime sinmediği için söktüm arkadaşlar. Sonra tekrar beyaza geçtim. Arzu ederseniz siz de bu şekilde çalışabilirsiniz. Şimdi hemen kuyruk yapımına geçelim. Kuyruk için sihirli halkayla başlıyorum.
1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra her birine bir tane batıyorum. Ve bu şekilde uzun bir kuyruk oluşturuyorum. Toplam 35 sıra arkadaşlar. Hep 6 sık iğne olarak ilerleyecek. Her birine bir tane batacağız. Ve toplamda 35 sıra düz olarak öreceğiz. Şimdi hemen kuyruğumuzu tamamlayalım. Sonra ucundaki püskülünü yapalım ve devam edelim. Evet, ben bu şekilde kuyruğumu hazırladım arkadaşlar. 6 sık iğne olduğu için içi boş, içini doldurmadım. Şimdi hemen kuyruğumu bir kenara kaldırıyorum. Ve kuyruğun ucundaki püskül yapımıyla devam ediyorum. Bunun için elinize şu şekilde ip doluyoruz arkadaşlar. Bu kısımdan kesiyoruz. Şuradan parmak aramızdan geçiriyoruz. Buradaki iple hemen bu şekilde sıkılaştırarak bir iki tur dönüyoruz. Daha sonra şöyle ikiye katlıyoruz. Bu sefer de şu şekilde iyice sıkıyoruz. Hemen bunu iğnemize takalım. Daha sonra bu kıvırdığımız ipin içinden batarak düğümümüzü yapalım arkadaşlar. Evet. Hemen buradaki katları kesiyoruz. Bu şekilde düzeltiyoruz uç kısmını. Hepsi aynı hizaya gelirse daha hoş duracaktır.
Ve daha sonra bu parçayı da kuyruğumuzun uç kısmına dikiyoruz. Hemen dikelim. Bu şekilde kuyruğumuzun uç kısmına püskülümüzü diktik arkadaşlar. Şimdi sıra geldi kuyruğumuzu hemen bu şekilde bacak arasına yerleştirmeye. Şöyle yandan göstereyim. Ne çok aşağıya ne çok yukarıya. Hemen bacak arasından 2, 4, 6, 7. Hemen 7. sıraya bu şekilde kuyruğumuzu sabitliyoruz. Şimdi hemen hem boynumuzu hem de kuyruğumuzu dikelim. Daha sonra tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde aslanımızın kafasını, gövdesini, her yerini tamamladık. Kuyruğumuzu da diktik. Bir oyuncağımızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bu arada yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.